Evet, burası Borçka Hopa arası Cankurtaran geçidi. Cankurtaran'da şu an yoğun bir kar yağışı var değerli dostlarımız. Bu yolu kullanacak olan sürücülerimizin, hemşehrilerimizin mutlaka araçlarında zincir bulundurmasını tavsiye ediyorum. Kar lastiğiniz yoksa kesinlikle yola çıkmayın derim. Zaten bildiğim kadarıyla 12. ayda kar lastiği, kış lastiği takmak zorunluydu araçlarınıza. Araçlarınızda çeki halatı, takoz türünden yardımcı ekipmanları da mutlaka bulundurunuz. Evet, yarım saat önce ben bu yoldan geçmiştim. Yolda hiç kar yoktu ama şu an inanılmaz bir yağış var bölgede. Gerçekten şaşırdım.